Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de videomuza buradan başlıyoruz. Irmağın kenarından. Şöyle su sesleriyle arkadaşlar. Şu anda hayvanlarımız otluyor. Ben de sizlere şu suyun güzelliğini çekeyim dedim. Geçen burada Söğüt'te yetişen bir mantarla vardı. Onlara baktım arkadaşlar demin. Şu karşıdaki ağaçtaydı. Hepsi kurumuş artık. Tabii kış geldi haliyle. Her yer soldu. Biraz şöyle ileri doğru geldim arkadaşlar. Burada da yeşil sarmaşıklar var. Doğanın güzellikleri. Bizim eskiden keçi davarları bunları çok severdi arkadaşlar. Kışın kar yağdığı zaman ovalara doğru getirdik. Kavak ağaçlarını falan budardık yani karlı havalarda. Çok severlerdi. Bunlar da kışın solmayan yeşil bir sarmaşık türü. Hiç çulluk falan yok arkadaşlar buralarda. Düvelerimiz otluyor arkadaşlar orada. Bugün bu taraflarda kimseler yok. Yanıma yiyecek bir şeyler aldım da arkadaşlar. Çay şeker falan da aldım. Ama işte sigara kullanmadığımız için <laughs> en önemli şeyi unutmuşuz. Kibrit almayı, yanımıza ateş almayı unuttuk artık. Çay demleyemeyeceğiz bugün. Eğer birine rast gelirsek tabii hayvan otlatan bu taraflarda, o zaman ateş yakabiliriz.
Çantaya baktım orasına burasına. Kibrit yok. Ne yapalım şansımızdan. Hayvanları salıyoruz diye. Köyden çıkmak zor oluyor biraz. O yağ bu yağ uzanıyorlar. Küspelere falan. Evet arkadaşlar. <clears throat> Düvelerimiz de şu an otluyorlar. Kızım. Ne ettin kabak? Gel. Gel. Kameraya el salla gel. Oo. Bunlar alıştılar arkadaşlar bana böyle. Kendilerini sevdiriyorlar. Kaşıyorum ben bunları. Kızlarım. Bunu Salih'le beraber gidip almıştık. Kabak düveyi. Bir iki kuru otla. Kabak yaprağı falan topluyorlar. Hem de su içmiş oluyorlar arkadaşlar dışarıda. Çünkü devamlı ahırda durduğu zaman hayvanın ayakları da iyi olmaz. Tırnakları mesela dışarı çıkıyor, suların içine basıyor. O yönden de rahat ediyor hayvanlar. Artık kış geldi. Fazla ot yok şuralarda bir iki. Oyalanıyorlar, sonra da gideceğiz. Kızım gel. Geçen de arkadaşlar veterinerimiz geldi. İneğimiz güve geldi. Çektik inşallah Polat gibi bir yavrusu daha olacak ileride tabii nasip olursa. Sağ olsun veterinerimiz de bizimle ilgileniyor arkadaşlar. Hemen bir şey olduğu zaman arayıp soruyorum. Düvelerimiz şu anda hep kağıtlarına baktım. 12 aylık, 13 aylık. Bunlar tabii 15-16 aylık olmayınca şey yapılmıyor yani. Bızağıya hazırlanmıyor. O yüzden daha büyüyecekler. Anne olmaları için. Baharı bulur arkadaşlar. Bunların göve gelmesi. Artık yapraklar döküldü gördüğünüz gibi. Bunların tabi arkadaşlar iğneler oluyor, haplar oluyor. Onlarla da ilgilenmek lazım.
Tabii kış geldi artık. Bu sene ben hayvanları biraz geç aldım bildiğiniz üzere. Bunlara bol bol mısır ekmek lazım arkadaşlar. Mısır silaj için. Kışın naylonla kapalıyorsun üstünü. Sonra da açıp bir ay, 1,5 ay bekledikten sonra mısır silajlarını yedirmeye başlıyorum hayvanlara. Benim bu sene mısır silajım yok. Ondan sonra biraz da pancar küspesi. Tabi arpanız varsa arpa yardırıp bu şekilde değmene götürüp arpaları bu şekilde kışı çıkabilirsiniz arkadaşlar. Hayvan besiciliği için. Tabi öbür türlü mesela yem maliyetleri, yem fiyatları farklı. 110 lira, 120 lira yani bunların palet yemi olsun, öbür fenli yemler olsun bayağı bir maliyetli. O yüzden bol bol ne yapacağız arkadaşlar? Tarlalarınız varsa arpa ekip yarma yaptıracağım. Sonra da mısır ekmek lazım arkadaşlar. Bu şekilde kışı çıkıp gidersiniz. Buradan veterinerimize de Ferhat Bey'e buradan selam olsun arkadaşlar. Sağ olsun. O da diye bütün ailecek, sülalecek sizi izliyoruz diye. Geçen geldi, geç vakit olduydu. Hava karardı. Onunla da biraz sohbet edecektik arkadaşlar. Nasip olmadı tabi. Artık bir dahasına. Kızım gel. İçeride ne kadar beslerseniz besleyin arkadaşlar. Dışarıda böyle bir iki saat gezdirdiğiniz mi bunun dışarısının havası da başka oluyor tabii yani. Hayvanların sağlığı açısından olsun, ayakları bakımından olsun, tırnakları bakımından olsun. Sizlerin de başınızı ağrıtmak istemiyorum fazla konuşup da. İşte bildiğim kadarıyla. Çünkü bu işi severek yapmadığınız zaman hiçbir şekilde verim alamazsınız. Çünkü bakıyorum ben, izliyorum hayvan yetiştiricilerini. Eşref Şekerli de anlatıyor yani. Bu işi diye bilirseniz yapın tabii ki.
Biz de elimizden geldiği kadar düvelerimize bakıyoruz. Bu sene de birçok kez işte siz de gördüğünüz videolarda yonca balyası aldım. Yonca balyası yedirdim bunlara. Tabi yonca balyası da verimli yani. Yonca çok vitaminli arkadaşlar. Bu sene nasip olursa yine kışın tarlalarımıza yonca ekeceğim. Düvelerimiz yesin baharda. Artık birbirlerine alıştılar arkadaşlar. Tabi inek nereye giderse ineğe takip ediyorlar. Bu da elmayı çok seviyor bizim inek. Elma diplerine kaçıyor arkadaşlar. Tabi büyük bir süt ineği değil ama kırma bu. Bize yetiyor. Yavrusu pola demiyor sütünü. Birazını da biz alıyoruz. O da bize yetiyor. Tabi benim çocukluğumda rahmetli babam Holstein inek almıştı. 2 tane, 3 tane. Onlardan çok süt çıkıyordu arkadaşlar. Sütçüye veriyorduk büyük bidonlarla. Holstein onlar süt için yani. Bunlardan fazla bir süt çıkmıyor. Kızım, buralarda elma yok, boşuna bakma. İleride de arkadaşlar işte bir ay falan oldu herhalde. Yonca da güttüydüm ben bunları. O zaman tabi yoncala yeniden sürüyordu. Biçilmiş yoncala sonbahar işte. Ya yonca mı dokundu netti. Biraz da pancar vardı, kıydım. Meraktan oluyor zaten insan sevdiğimizden. Bunu da, onu da yesin, bunu da yesin hesabı doldurduk önlerine. Sonra tabii ineğin karnı bir anda şişti. Hemen veteriner aradık. Sağ olsun arkadaşlar. Artık onun bir gazlı içecekleri falan var. İğne yaptılar, şey yaptılar. İneği kurtardık. Tabii ineği kurtaramayanlar da var. Mesela aşırı derecede yonca da yayılıp inek çatlayabiliyor arkadaşlar. <clears throat> Düvelerim arkadaşlar birer yaşında bunlar. Gel. Günde 2-3 saat böyle güdüp sonra da gidiyoruz. Hava soğumaya başlayınca zaten ikindi falan geçti.
Bir de süt için arkadaşlar cersi inekler var. Böyle sarı oluyor onu da cersele. Onların da süt bakımından çok verimli. Yağları en yağlı, yani sütü yağlı olan hayvan cersi ineği. Geçen de yine internette izledim, bir tane veteriner 20 tane falan böyle cerse yapmış. Sütleri bayağı bir verimliymiş süt bakımından. Bizim sütün çoğunu biz buzağıya veriyoruz. Ana sütü çünkü yarayışlı. İyice emsin büyüsün. Poladımız. Çantamız burada arkadaşlar. İçinde malzemelerimiz var ama yiyecek çayımız, şekerimiz, her şeyimiz. Ama kibritimiz yok. Kabak. Gel kızım gel. Takipçilerimiz soruyorlardı arkadaşlar. Fatih neden kabak düve diyorsun diye. Doğuştan boynuzları yok arkadaşlar. Bunların ırkı cinsi böyle. Bunlar doğuştan boynuzları hiç çıkmıyor. Bunları gece gidiyorum ben. Tarıyorum, önlerine yonca veriyorum. Yani ilgilenmeseniz, sevmezseniz yoksa verim alamazsınız. Değil mi kızım? Benim gibi düvesi olanlara da şunu söyleyeyim arkadaşlar. Böyle düve yetiştirenlere. Bunların iğneleri var mesela. Daha gelişmeler için hapları, şeyleri. Onları da ihmal etmeyin yani. Hayvanların içerilerinde mikrop olmasın. Kurt olmasın karınlarında. Haplarını vermeyi unutmayın. Mesela ademin diyelim o iğne. O da faydalı büyümeleri, gelişmeleri için. Buradan sizlere söyleyeyim. Tabii biz de günden güne öğreniyoruz. Daha eskilerden hani bildiğiniz üzere koyun yetiştirdiğimiz için çocukluğumuzda da hayvanlarımız vardı da çoğu zaman keçi davarımız, koyun işte onların üzerine yani. Hayvancılık da yaptık.
Her şeyden önemlisi hayvanların yattığı yerlerin, kaldığı yerlerin temiz olması arkadaşlar. Havadar olması, hava alması. Benim damım, dam diyoruz biz. Ahır aslında yani hani eski evin altında ama şey yani tertemiz. Bak üstlerini şöyle göstereyim sizlere. Kızım. Böyle pisli hayvanım yoktur yani. Ufak tefek olabilir. Kenarlarında, köşelerinde de. O yüzden hayvanlarınızdan verim almak için tabii ki temiz bakmanız lazım. İğnelerine, haplarına, kaldıkları yerlere. Bir evin insanı gibi ilgileneceğim bunlarla. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın. Yorumlarınız için de ayrıyetten hepinize canı gönülden teşekkür ederim arkadaşlar. Sesimin ulaştığı her yere selam olsun. Dünyanın her yerine. Allah'a emanet olun.